Evet arkadaşlar, herkese merhabalar şey ar arkadaşlar. Bugün şey arkadaşlar size em, bir şey arkadaşlar göstereceğim. Yani be, belki bazıları yapamıyordur. Şimdi diyelim ki mesela e, nasıl desem mesela Melon Sandbox'ta e, bir şey yapacaksınız ama yapamıyorsunuz. Size en iyi şeyi göstereyim isterseniz. Gelin bakalım. Pır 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 batapim. Pır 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 patapim patapim patapim. Ta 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 ta. Hayır, açmayacağım. Şimdi arkadaşlar size ilk önce ben sadece bunu söyleyeceğim. Eğer Melon Sandbox'ta karakter yapmak istiyorsanız Pixel Art'ı indirin. Ama arkadaşlar yapımını bilmiyorum. Ben size işte YouTube'a yazın. Şimdi mesela diyelim ki mesela ne? Tamam tamam. Şimdi mesela diyelim ki siz e, robot yapacaksınız ama robotunuzu otomatik otomatik yapmak istiyorsunuz. Bakın. Ya böyle kafa kullanabilirsiniz ya da böyle kamera ya da kendi hayaliniz robotu kullan. Mesela ben bunu kullanacağım. Bakın şimdi hani bunu aldınız ya. Bunu altına tekerlek ekleyin arkadaşlar. Mesela bir dakika. Bakın bunu büyütmek için de şuradaki bakın şuradaki lessizeyi kullanın. Bakın ya şey şunları şöyle büyütün bakın. Ya da şununla büyütün. İkisinden ben, ben en çok bununla yapıyorum. Şimdi şunu şuraya koyalım. Ondan sonra bir de şey ama arkadaşlar şu ikisini koyacaksınız. Ama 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 şey ama arkadaşlar biraz dikkatli şey yapmayın. Ya işte bazen bu böyle bozuluyor. Umarım sizinkinde de öyle bozulmuyordur. Ne yaptın, attın mı? Ya benim de böyle işte bozuk. Allah.
Benim tablet böyle bozuk şey arkadaşlar. Allah. Bombardiro. Ya çıldıracağım şey arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, benim tablet böyle bozuk. Heh. Şimdi ya abicim kop. Ya alsana. Ya basıyorum kopyalamıyor, şaka gibi. Ya bu tablet nasıl tab? Oğlum. Ay ben seni ya. Oğlum şunu sadece kopyala ya. Of. Arkadaşlar zaten her zaman böyle yapmak zorunda değilsiniz. Ya abicim dönsene şaka gibi. Lan dön dön. Git sen. Ya yürü hala ya. Yürü, yürü git tamam mı? Yürü git. Yürü git ya. Ya şaka gibi kopyalamıyor. Ya of. Ya oğlum beş dakika geçti, kopyalasana lan. Şaka gibi ya, kopyalamıyor. Al işte. Ya bu bozuk mu ne mi ya? Ya of. Heh, oldu sonunda. İşte böyle. Sonra bunu böyle şey yapın şey yapın. Mesela bakın eğer ki bunları otomatik yapmak istiyorsanız şunu seçin. Bakın mesela ben, e, mesela bakın. Buna bastığımızda bu şey çalışsın işte. Bir dakika olmadı.
Lan adamım diyen utanmaz.
İsterseniz şey deneyelim be.
Hüseyin şu. Hüseyin.
Oha! Ne?
Evladım.
Ne?
Yavrum senin hiç böyle bir şey yapma gibi bir düşüncen yok mu? Test çözme gibi. E Allah cezanı vermesin, bir de dalga mı geçiyor?
Ya bu aslında pek de pek de şey olmadı. Bu aslında pek de olmadı. Neyse işte. Of.
Ne kaldı bu adamlar ya? Hem bir saat ikinci öldürdüler. Ah.
Onu her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi oha, bu nasıl içten geçti? Ya bakın arkadaşlar, hani böyle şey bir yanda böyle oluyor. Ödüm ödüm kopuyor ya. Ha, baksana bogan buldum. Ya, ya.
Ben de
Ben nereden bileyim?
sıçarım.
Bakın arkadaşlar. Eğer ki bir tane şey M R yani yapmak istiyorsanız işte o en basiti.
Alo.
Göster gösteriyorum, gelin.
Ha, iyiyim Hatice, sen ne yapıyorsun?
Şimdi buralardan tam bir sürü bir vagon buldum. Yani kutulardan. Mesela ne yapalım kutulardan? Bir tane bir dolmuş yapalım mesela. Bak. Bunları böyle koyun, tamam mı ilk önce? Yani ben pek de güzel yapamıyorum ama siz artık yapabilirseniz yapın. Ondan sonra böyle.
Ben diyordum ama siz çaktınız mı beni
Şimdi şimdi burada yaptınız değil mi? Ha ya. Bunu son anda yapmak. Aslında biz onu ama işte o da en uzun sürer arkadaşlar. Bakın mesela ama dönmüyor ki. Yapalım bir olmuş hemen hemen. Bakın sonra koltuk yapın. Şey arkadaşlar. Ben böyle yap yapıyorum şey yapayım. Bakın şimdi ise bunları birleştirelim. Tamam mı?
Lan, lan koptu da geldi. Yüreğime geldi, yüreğime, yüreğime. Bak bak bak. Buldum kimi? Yok mu? Ya
Ya yapın ya. Abicim o gözünü seveyim ya.
Baba.
Hmm.
Ya nereden oynuyorsun? Of. Bunu ben Allah'ım. Ben kalkmıyordu ki. Bakın sonra şunlardan koyacaksınız. Anladın, anla, anladınız mı? Bir dakika. Ondan sonra şunu unutun mesela. Ben öyle yapmak istedim. Ya ben onu kontrol etmeyeceğim. Allah'ım. Oh. Ya ben onu... Oha böyle oluyor arkadaşlar. Böyle bir tane değişik bir tane bir yaptık şey var. Bir dakika. Ya bunu ne yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Ama bu olursa.
Ne yapıyorsun sen şurada Allah Allah.
Hani böyle olmuyor arkadaşlar. Çok sinirim bozuyor. Ne?
Onu git babana ver, babana ver git. Babana ver lan.
Ya ben çıldıracağım.
Babana ver hadi.
Ya abicim.
Ya baksana olmuyor şaka gibi. Allah.
Lan bırak bırak.
Açılmıyor.
Köpek sene.
Ben şunu sinirim bozuldu. Kapatırsam da kayıt biter. Ya Allah'ım. Lan açılsana. Allah Allah.
Oğlum Allah. Onunla oyna, başka da bir şey ama al bunları koy içine. Bak koy koy.
Of işte arkadaşlar ondan sonra da öyle yapıyorsunuz, tamam mı? Ya ben az önce yapmak istiyorum ama bu mal yapmıyor. Allah Allah. Ya arkadaşlar gösteremeyeceğim. Şaka gibi ya. Baya baya arkadaşlar, yoksa bu benim sinirimi bozacak. Neyse.